Daha çok haber, daha çok atasözleri için takip edebilirsiniz. İyi seyirler. Hindistan'ın Cammu Keşmir bölgesindeki Pahalgam'da 22 Nisan 2025'te düzenlenen ve 26 Hindu turistin hayatını kaybettiği saldırı, Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilimi yeniden alevlendirdi. Saldırının sorumluluğunu Pakistan merkezli Lashkar-e-Taiba'nın bir kolu olan The Resistance Front üstlendi. Hindistan, saldırının arkasında Pakistan'ın olduğunu iddia ederken, Pakistan bu suçlamaları reddederek uluslararası bir soruşturma talep etti. Yaşanan terör saldırısı saniye saniye kameraya yansırken zipline ile kayan bir adam saldırının ortasında olmasına rağmen olan bitenden habersiz şekilde gülmeye devam etti.
Diplomatik ve askeri tepkiler. Hindistan, saldırının ardından Pakistan ile olan diplomatik ilişkilerini askıya aldı, vize hizmetlerini durdurdu ve Indus Suları Anlaşması'nı feshetti. Pakistan ise Hindistan hava sahasını kapattı, sınır kapılarını kapattı ve Simla Anlaşması'nı askıya aldı. Her iki ülke de askeri hazırlıklarını artırdı. Hindistan füze testleri yaparken, Pakistan sınır bölgelerine ek birlikler konuşlandırdı.
Beğenip abone olur musunuz?